Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz gün Merkez Bankası politika faizi kararını açıkladı. Normal bir ülkede merkez bankalarının faiz kararı bu kadar belirsizlik kaynağı olmaz. Ama bizim ülkemizde bakkalından manavına, işçisinden öğrencisine herkes bakalım faiz ne olacak diye bekliyor. Neden? İşte gördük sebebini. Döviz kurunun halini görüyorsunuz değil mi? Karar açıklandı ve Türk lirası neredeyse yerin dibine battı. Dolar ona yaklaştı. Euro on biri geçti. Yani bakkalından manavına, işçisinden öğrencisine herkes tekrar tekrar fakirleşti bu ülkede. Olanların hepsi sadece bir inat uğruna arkadaşlar, bir inat. Yanlış bir tezin koskoca ülkeye dayatılması sonucunda bu ülke fakirleşti. Daha önceki kur artışlarında ben kura bakmıyorum diyen bir akraba bakan vardı hani. Belli ki Sayın Erdoğan da kura bakmıyor olsa gerek. Ben kendisine bir gerçeği söylemek istiyorum. Türkiye'nin her yerini karış karış gezdiğim için biliyorum. Sayın Erdoğan, ev hanımları da kura bakıyor, çiftçi de. Esnaf da kura bakıyor, öğrenci de. Yatırımcı da kura bakıyor, doktor da. Nedeni çok basit. Evde otururken ısınmak için harcadığımız doğalgaz dolarla, aydınlanmak için açtığımız elektrik dolarla, yazdığımız, çizdiğimiz kağıtlar dolarla, benzin, mazot, otogaz dolarla, telefon, bilgisayar, tablet hepsi dolarla. Hepsinin fiyatları dolara bağlı arkadaşlar. Bakın bunlar bir inat uğruna hayat pahalılığını bu ülkenin adeta kaderine çevirdiler ya. Bir inat uğruna mazlumların ahını alıyorlar şu anda. Bir inat uğruna ayağında terlikleriyle mitinglerine gelen teyzeleri fakirliğe mahkum ediyorlar. Yazık. Gerçekten çok yazık. Bu ülke bunu hak etmiyor. Bu ülkenin insanları böyle kötü bir yönetimi hak etmiyor. Değerli arkadaşlar, ben ve arkadaşlarım ekonomi yönetimini bıraktığımızda dolar kuru ne kadardı biliyor musunuz? iki lira doksan kuruş. Üstelik görev dönemimin son bir iki yılında yükselerek bu noktaya gelmişti. Dolar bir buçuk lira bandındayken o dönemki başbakan yani Sayın Erdoğan, bazı bakanlar ve danışmanlar akıl almaz fikirleriyle ekonomiye müdahale teşebbüslerine başlamışlardı. Hatırlarsınız o tartışmaları. İnşaat mı, sanayi mi? Biz diyorduk ki sanayi yatırım olmuyor. Bütün kaynaklar emsal değişikliğiyle oluşturulan gayrimenkul projelerine gidiyor. Orada büyük rant, haksız rant oluşuyor ve o rant kayıt dışı olarak paylaşılıyor diyorduk. Dinlemiyorlardı. Bazen ekonominin soğutulması gerektiği dönemler vardı. Özellikle israfın ve tüketimin çok hızlı arttığı, Borçlanıp da tüketmenin çok hızlı arttığı dönemler vardı. Biz orada bazen yavaşlamak gerektiğini söylüyorduk. Meşhur o gaz fren tartışmalarını hatırlarsınız herhalde. Sayın Erdoğan gaza basalım, gaza basalım derken biz olmaz diyorduk. Bakın bu ülkeyi başka bir krize sürüklersiniz diyorduk. Hukuksuzluk, adaletsizlik artıyordu. Liyakatsizlik gerçekten artık tüm sisteme sirayet etmişti. O dönemin tertemiz bürokratlarına iftiralar, hakaretler başlamıştı. Meydanlarda yuhalatıyordu o tertemiz bürokratları Sayın Erdoğan. Sonrasını ise söylemeye gerek yok. Zaten bizim görev dönemimizden baktığımızda şöyle son bir iki yıl bütün bu mücadelelerle geçti. Ondan sonra da biz ayrıldık, buyurun dedik. Ne istiyorsanız yapın. Meydanı serbest dedik. Ve sonuçları görüyorsunuz. O gün bugündür Türkiye dikiş tutmuyor. O gün bugündür Türkiye ekonomisinin beli doğrulmuyor. Ulaştığımız o zirve on iki bin beş yüz dolarlık milli gelir zirvesinden sonra Türkiye sürekli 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 irtifa kaybediyor. Ben buradan bir kez daha Sayın Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Sayın Erdoğan, vatandaşlarımıza verdiğiniz sözleri tutmuyorsunuz. Size aş için, yoksulluğu sona erdirmeniz için, refah için oy veren vatandaşlarımızı fakirleştirdiniz. Yoksullukla, yasaklarla, yolsuzlukla yani üç Y ile mücadele dediniz. Şu anda üç Y'nin adresi bugünkü iktidarınız oldu. Ne dediniz? Bu arkadaşınıza yetkiyi verin, faizde, enflasyonda nasıl düşer göreceksiniz dediniz değil mi? iki bin on sekizin seçiminde bunu söylediniz. üç yıl dört ay oldu. üç yıl dört aydır hem enflasyon sürekli artıyor hem de faizler sürekli artıyor. Siz bu milletten yetki isterken bunun sözünü vererek iş başına geldiniz. üç sene dört aydır da bu sorunu çözemiyorsunuz. Hem faizi hem enflasyonu düşürem dediniz. Hem faiz artıyor hem enflasyon artıyor bu ülkede. seksen dört milyonluk bu koskoca ülke bunu hak etmiyor. Artık yeter. İnanın yeter. Bakın arkadaşlar, ülke yanlış yönetilince, kötü yönetilince neler oluyor? Formül çok basit. Bakın ne oluyor? Zincirleme basit. Öngörülebilirlik azalıyor. Öngörülebilirlik azalınca yatırımlar azalıyor. Yatırımlar azalınca ne oluyor? İşsizlik artıyor. Yani bu kadar basit. İşte bunlar Türkiye'yi bu kısır döngüye hapsettiler. Bakın arkadaşlar, yaşadığımız krizin adını koymamız gerekiyor. Şu anda enflasyon hedeflerinde Merkez Bankası ile hükümet programının birbiriyle uyuşmadığı, devlet kurumları arasındaki bağlantının koptuğu, bilimi reddeden çoklu bir krizin içindeyiz. Ekonominin direksiyonunda da Sayın Erdoğan oturuyor. Hemen yanı başındaki koltukta da krizlerin ortağı Sayın Bahçeli.
Erdoğan zaten ne diyor? Benim alanım ekonomi diyor. Ben ekonomistim diyor. Görüyoruz. Sonuçlar gerçekten müthiş. Direksiyona geçti. Bütün bir ülke kelle koltukta gidiyoruz ya. Tabii Sayın Bahçeli bunlara alışık. Biliyorsunuz ben ve arkadaşlarım iki bin ikide göreve geldiğimizde onun ortağı olduğu koalisyon hükümetinin çıkarttığı büyük bir kriz vardı memlekette. yirmi banka batmıştı. Gecelik faizler yüzde yedi bin beş yüzü görmüştü. Biz hızlıca çözdük o krizi. Bahçeli ise şimdi yine şu andaki krize ortak. Şunu ifade etmek istiyorum ki hiç kimse merak etmesin. Biz buradayız. Bu ülkeyi bu krizden de biz çıkaracağız evvelallah biz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Değerli arkadaşlarım, kimsenin şüphesi olmasın. Bu kabustan hızla uyanacağız. Derin bir nefes alacağız. Artık yolun sonuna geldiler. Onlar da çok iyi biliyorlar. Müsait bir yerde inecekler. Hiç merak etmeyin. Emanet emin ellere kavuşacak. Önce hukuku ve kurumları ayağa kaldıracağız. Güveni tesis edeceğiz. Türkiye'yi hızla refaha ve huzura kavuşturacağız. Kimseyi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Güçlü, sürdürülebilir ve kapsayıcı bir büyümeyle topyekûn zenginleşeceğiz. Gençlerin kaçmak değil, yaşamak istediği bir Türkiye için çalışacağız. Çünkü Deva Partisi kadınlarla, gençlerle, çiftçilerle, emeklilerle, öğretmenlerle, işçilerle, esnafla eşitlik için, adalet için yola çıktı. Çözüm haritamız belli. Çözümün sözcüsü bizler olacağız. Ayrışmayacağız. Ayrıştırmayacağız. Toplumu kutuplara ayırmayacağız. Hep beraber Türkiye'nin yaralarını saracağız. Biz Türkiye'nin haysiyetli insanları için buradayız. Artık Türkiye'nin devası var, İstanbul'un devası.